Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TOKİ ilk arsam ve ilk iş yerim başvurularını nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar türkiye.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Yukarıdan giriş yap bölümüne basıyorum. TC kimlik numaramızı ve e-devlet şifremizi yazarak sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Şifremizi almadıysak ya da unuttuysak arkadaşlar nasıl alınır bunu anlatan bir video kanalımızda mevcut. İzleyerek alabilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şu kısımlarda arsa başvurusu gibi alanlar karşımıza geliyor. Ancak ben direkt bütün alanları görebileceğiniz bölümden anlatacağım sizlere. Şuradan kurumlar bölümüne basıyoruz. Daha sonra buradan T harfini seçiyoruz. Aşağıya doğru indiğimizde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı görmüş olduğunuz gibi burada karşımıza geliyor. Bunu seçiyoruz. Evet, şimdi burada başvuru yapabileceğimiz ekranlar karşımıza geldi. Görmüş olduğunuz gibi arsa başvurusu alanı burada, yanında yeni yazıyor. İş yeri başvurusu alanı konut başvurularının içerisine giydirilmiş durumda. Yani konut ve iş yeri başvurusunu aynı ekrandan yapabiliyorsunuz. Konut başvurusu videomuz zaten vardı halihazırda. Onu arkadaşlar açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz. İş yeri başvurusunda da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bugün arsa başvurusu üzerinden sizlere anlatıma devam edeceğiz. Arsa başvurusu üzerine bir kere tıkladım. Devam et bölümüne basıyorum. Bilgilendirme metni var burada arkadaşlar. Bu alanda önceden başvurularınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arsa başvurunuz bulunmamaktadır diyor. Arsa başvurularında da yine konuttaki gibi şartlar mevcut arkadaşlar. Hane gelirinin 16.000 TL altında olması gerekiyor gibi birçok şart mevcut. Bunlara zaten internet üzerinde çokça görmüşsünüzdür. Detaylarına girmiyorum. Yeni başvuru alanına basıyorum. Burada arkadaşlar başvurabileceğimiz projeler karşımıza geliyor. Her ilin farklı ilçelerinde başvuru bölümleri mevcut. Başvuru bedeli 500 TL. İş yeri için 2000 TL arkadaşlar. Mesela bir ili ilçesini belirledik. Başvuracağımız bölüm burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi seç alanına basacağım. Bu arada başvurular 7 Kasım'da sona eriyor. Bunu bilgiyi de verelim. Burada başvuru şartlarını detaylıca görüyoruz arkadaşlar. 16.000 TL ve 18.000 TL gibi, İstanbul için 18, diğer illerde 16.000 TL gibi gelir durumu mevcut. Onun altında olması gerekiyor. Diğer şartlarda burada bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya indim. Bilgilendirme kutucuğunu işaretledim. Devam et diyorum. Açılan alanda artık kişisel bilgilerimizin yer aldığı bölüme geldik. Üstte ikamet bilgilerimiz, telefon numaramız gibi bilgiler yer alıyor. Buraya semt bilgisini manuel olarak gireceğiz. Hangi semtte oturuyorsak. Posta kodunu da manuel olarak gireceğiz. Posta kodunuzu bilmiyorsanız arkadaşlar, misal Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde oturuyorsunuzdur. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi ve ili yazıp posta kodu nedir diye Google'da arattığınızda zaten karşınıza çıkacaktır. Bu bilgiyi de girdikten sonra devam et diyoruz. Evet, artık işlemi tamamladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ziraat Bankası'na 500 TL başvuru bedeli yatırmamız isteniyor. Ne zaman?
Bize mesajda gönderilecek arkadaşlar bu. Söz konusu hesabınıza başvuruyu takip eden 3. iş günü mesai saati sonuna kadar yeterli miktarda bakiye bulunması gerekmekte. Sizin adınıza bir hesap açılacak. Bu hesaba 500 TL yatırmanız gerekecek. EFT yoluyla da bu IBAN'a gönderebilirsiniz ya da direkt gidip Ziraat Bankası'ndan da yatırım işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, başvurular bu şekilde yapılıyor. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.